Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi dört Pazar, saatlerimiz on dokuz kırk yediyi gösteriyor. Ee, umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Yarın piyasalar açılıyor ve gerçekten heyecanlı bir hafta bizleri bekliyor olacak. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dolar T L'nin grafiği açık. Hızlı hızlı hem dolar T L ile ilgili hem de borsa ile ilgili e, bir, birkaç kritik açıklamam olacak. Aynı zamanda altın ve gümüşten de tabii ki doğal olarak bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi dolar T L kurunu böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten doğal bir akış değil. Bu haftalık. E, günlükte bakacak olursak arkadaşlar günlükte de hiçbir fark yok. Aynen böyle devam ediyor. Hafta sonunda otuz iki lira altmış altı kuruştan kapattı. Enflasyon yükselirken her ne kadar TÜİK tarafından açıklanan veriler çok fazla inandırıcı gelmese de yine de bir artış var. yüzde bir nokta altmış dört Haziran ayında, yüzde yetmiş bir nokta altmışta yıllıklandırılmış olarak bir enflasyon geldi. Fakat dolar T L kurunda enflasyonu gösterecek oranda bir yükseliş olmadı. Enflasyon rakamları geldiğinde de olmadı. Bir öncekisinde, daha öncekinde, daha öncekinde hiçbirinde olmadı arkadaşlar. Aynen böyle devam etti. Bu kur bizi ne zamana kadar taşır? Bu kur bizi Eylül'e kadar maksimum taşır arkadaşlar. Eylül'den sonra Eylül, Ekim gibi enflasyon rakamlarının da düşük yönde gelmesiyle, baz etkisiyle düşmesiyle, faiz indirim beklentileriyle birlikte dolar T L kurunda da hareketlenmeyi göreceğiz. Hele ki Eylül olmadı Ekim ayında dediğim gibi baz etkisiyle düşen enflasyondan sonra bir faiz indirimi de gelirse eğer dolar T L kuru artık yukarı yönlü hareketine başlar. Tabii dolar T L kuru arttığı andan itibaren de zaten Eylül ayında Fed faiz indirimlerini fiyatlıyor piyasalar. Eylül ayındaki faiz indirimini Fed tarafından bakın yüzde yetmiş iki oranında Fed'in faiz indirimini piyasalar fiyatlıyor. Hatta Aralık ayında da yüzde kırk yedi nokta üç oranında bir faiz indirimi, yani ikinci faiz indirimini de piyasalar fiyatlıyor arkadaşlar. Bu yüzden altın tarafında kafası karışık olanlar varsa, gümüş tarafında işte benim kafam karıştı, ne olacak, acaba düşer mi, bir düzeltme gelir mi gibisinden bir düşünceniz varsa düzeltmeye de geleceğim arkadaşlar. Az sonra düzeltme olur mu olmaz mı diye. Fakat e, orta ve uzun vadeli yatırımcı olmanın önemini, aynı zamanda da acaba tekrar düşer mi yönündeki kafanızdaki soru işaretlerini kaldırmak için söylüyorum. Ons altın tarafını zaten söyledik. Şimdi de söyledim. Piyasa fiyatlıyor. Fed faiz indirimlerine başladığı andan itibaren e, ons altın, ons gümüş e, fırlayacak. Aynı zamanda da Eylül ayındaki dolar T L beklentimizi de söyledik. O yüzden gram altın yatırımcısı gerçekten rahat olsun arkadaşlar. Aynı zamanda gram gümüş yatırımcısı da rahat olsun. Bakın iki bin beş yüz T L'nin üzerine attı gram altın. yüzde bir nokta yetmiş yedi bir artış olmuş arkadaşlar ve bu yükseliş artarak devam edecek. Bakın gram tarafına bakalım arkadaşlar. Gümüşün oradaki durum nedir? Orada da gördüğünüz gibi otuz iki buçuk seviyesinin üzerinde kalıcı olması zaten gümüşü yukarı yönlü destekleyen seviyeler arkadaşlar. Burada da dolar T L'nin desteğinin olmamasına rağmen bu yükselişleri gördük. Bundan böyle de perşembeye kadar bu yükselişleri göreceğiz. Ufak tefek volatiliteler sizleri aldatmasın arkadaşlar. Hep söylediğimiz o altın tarafında iki bin üç yüz doların altına gelmeyen bir ons altın var ve bu seviyeler önemli. iki bin dört yüz doların hemen eşiğinde kapattı. iki bin dört yüz doların üzerinde olması ons altında yükselişlerin başladığı anlamına geliyor. Bundan böyle de Perşembe günü çok önemli olacak arkadaşlar. Perşembe günü ne var? Perşembe günü A B D TÜFE açıklanacak. Eğer ki enflasyon burada düşüş yönünde bir veri ile karşımıza gelirse işte o zaman ons altın, ons gümüşteki yükselişlerin hızlandığını göreceğiz. Yok böyle olmadı. Diyelim ki Fed altın ve gümüşün çok fazla yükselmesini istemiyor. Biraz manipüle edeyim dedi. E, bir miktar enflasyonun yükseliş yönünde hareket ettiğini göstermek için az da olsa yukarı yönlü bir e, veri açıkladı diyelim. O zaman da arkadaşlar belki de alım fırsatı olarak son fırsatlar olabilir. Çok fazla da geri geleceğini zannetmiyorum ama ons altın, ons gümüşte bir geri gelme olursa inanın bana bu son fırsatlar olabilir. Çünkü Eylül ayı gerçekten çok yakın artık, çok yaklaştı. Şu anda Temmuz'dayız. Ağustos, Eylül. on sekiz Eylül'e kadar çok fazla bir süremiz kalmadı arkadaşlar. Bir de portföy mantığına çok dikkat etmek gerekiyor. Ben bunu daha önceki videolarımda daha çok, daha sık söylüyordum. İşte o zamanlar biraz daha hareketliydi piyasalar. Şu anda bir durağanlık var. İşte çok uzun süredir iki bin üç yüz dolarlar seviyesinde hareket eden bir ons altın var. Borsadaki durum belli. on bir bine aşamıyoruz. Yani böyle çok fazla piyasada gitgeller olmadığı için yatay yatırımcıyı oyalayan, borsada yatırımcıyı borsanın içinde tutmaya çalışan, başka bir yerlere gitmesin diye bir durum söz konusuydu. Altın tarafında, gümüş tarafında da biliyorsunuz yatırımcı bezmişti. Buna ben de dahilim. E, Dolar T L'den bir destek gelmeyince A B D'de ons, A B D tarafında da ons baskılanınca işte böyle yerinde duran bir borsa, bir ons altın vardı ve sanki bütün yatırımcıyı, e, faiz hassasiyeti olmayan bütün yatırımcıyı mevduat faizine yöneltmek isteyen bir piyasa vardı. Mevduat faizine veya para piyasası fonlarına. Bu böyle geçti gitti bugüne kadar. Biz bu durumları gördüğümüzden dolayı hep diyorduk ki arkadaşlar mevduat faizine geçecekseniz burada bir sıkıntı var. Yabancı geliyor, carry trade için geliyor, getiriyor dolarını buraya, T L'ye çeviriyor, T L'den yüksek faizini alıyor, Ondan sonra bunu tekrar dolara çeviriyor. T L faizi dolar faizi oluyor. Çünkü dolar sabit olduğu için T L'deki faiz onlar için dolar faizi oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir senede aldıkları faizi bir ayda alıyorlar arkadaşlar. Bunu düşünebiliyor musunuz? Yıllıklandırdığınızda neredeyse on katından fazlaya geliyor. İşte böyle bir durumda kısa süreli döviz girişi oluyor ama daha sonrasında o dövizler katmerli olarak çıkıyor gidiyor arkadaşlar. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gibi dolarlarını nemalandırıp gidiyorlar. Nereden geldik buraya? Şuradan geldik. İşte içerideki yatırımcıyı böylelikle mevduat faizine yönlendiriyorlar. Tıpkı dışarıdan yabancının geldiği gibi burada gerçekten güzel bir kazanç var deyip yatırımcıya burasını cazibe merkezi gibi gösteriyorlar. Ama biz ne diyorduk arkadaşlar? Bir gün aniden dolarda bir yükseliş olursa bir anda o bozdurduklarınızı da yerinize yerine koyamazsınız diyorduk ve altında, gümüşte kalmayı teşvik ediyorduk. Burada hem risksiz hem de yüksek kazançların çok yakında olduğunu, birkaç ay beklemenin yeterli olacağını, Eylül ayından itibaren gerçekten kazançlarımızı göreceğimizi ve yatırımcılar için de en mutlu olan yatırımcı, en az riskle en fazla parayı kazanan yatırımcı olacağız diyorduk. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, Bitcoin'de olanları gördünüz. Kim bilir kaç kişinin psikolojisi bozuldu, parasını kaybetti. İşte hiçbir zaman bedava bir şey yok arkadaşlar. Bedava peynir fare kapanında. Kimse kimseye öyle gel buraya işte kripto paralara yatır, bir ayda yüzde yirmi kazan, yüzde otuz kazan, yüzde kırk kazan, böyle olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi borsaların bile riskli olduğu bir durumda altından, gümüşten kazanacağınız paraları Aralık ayından, iki bin yirmi beşin Ocak ayından itibaren hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gram altında beklentimizi her zaman söylüyoruz. üç bin üç bin beş yüz T L gibi bir gram altın beklentimiz var. Hatta şu anda iki bin beş yüzü geçmiş bir gram altın var arkadaşlar. Sonbaharla birlikte bunlar katlanarak devam edecek. Arkadaşlar borsa tarafına gelecek olursak on bin sekiz yüz elli bir puandan kapattı biliyorsunuz. E, burası güzel bir seviye. Yabancı çıkışları var. Yerlilerle buralara kadar geldik arkadaşlar. İşte bazen on bin üç yüzlere kadar geriledi farklı açıklamalardan dolayı. on binin altına gelir mi dedik. dokuz bin sekiz yüz destek seviyesi dedik. Fakat on bin üç yüz seviyesinden döndü ve buralara kadar geldi. Şimdi buradan sonra bekleyeceğimiz on bir bin seviyesinin açılması ve tarihi zirvesi olan on bir bin seksen sekiz seviyesini geçmesi. Şimdi buraları geçecek mi? Yarın öbür gün borsa tarafında neler olacak? Arkadaşlar bana soracak olursanız biliyorsunuz ki ben borsadaki bütün ağırlığımı çıktım. Şu anda hiç benim bir borsa Yatırımım yok. Sadece altın, gümüş ve çok az miktarda piyasayı takip etmek adına kripto paralarım var. Bunun dışında bir şey yok. on dokuzunda da Moody's'in bizim kredi notumuzu açıklaması var arkadaşlar. Orada görünürlük pozitifte, not artımımız da bir puan veya iki puan olursa da sürpriz olmaz. Böyle bir artış bekliyoruz. Eğer ki bu artış gelirse borsada öncelikle bir yükseliş, ardından da şiddetli bir kar realizasyonu bekliyorum arkadaşlar. E, bir de bu hafta içerisinde de bunun fiyatlaması olacaktır ve borsa muhtemelen bu hafta içerisinde on bir bin seksen sekiz puanı geçip yeni bir rekora imza atacaktır. Önümüzdeki haftada yine yükselişlerini sürdürecek fakat o söylediğim düzeltme mutlaka gelecektir arkadaşlar. Ben e, bekliyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimdir. Çünkü yabancılar çıkıyor ve ben tekrar borsaya bir yabancı girişi olacağını zaten bekliyorum ama onlar o yüksek tepe seviyelerden girmek istemeyeceklerdir arkadaşlar. O düzeltmeden sonra karancı, kalan yabancıların da çıkmasından sonra belki de önümüzdeki hafta ve bir sonraki hafta Moody's'in açıklamasına kadar yabancı girişleri yoğun olarak devam edecek. Bir zirve yaptıracaklar borsaya. Ondan sonra çıkış, sert bir düzeltme, ardından yataya bağladığında tekrar yabancı girişi ve tekrar yükselme olarak bir beklentim var arkadaşlar. Bunu da bekleyip göreceğiz ve umarım yanılmam arkadaşlar. Çünkü ben borsa tarafında stratejimi bu yönde kurdum. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak e, bu hafta salı çarşamba aslında Powell'ın da konuşmaları var ama ben çok fazla e, şahin konuşacağını düşünmüyorum. Altını ancak yükseltecek yönde konuşmalar, suya sabuna dokunmayan ortaya konuşmalar yapacaktır. Fakat on birindeki TÜFE verisi önemli. O zaman belki son bir alım fırsatı verebilir. Az önce videonun başında söylediğim gibi, ya da artık yükselişler tescillenmiş olur ve ons altın, ons gümüş alır başını gider. Borsa tarafında da ben tarihi rekorların kırılarak on dokuz Temmuz'a Moody's'in açıklamasına kadar yol alacağını, sonra da bir düzeltme olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili yine de bir önlem almakta fayda var.